Hocam kronik e, kalp yetmezliğinden de bahsedelim isterseniz.
Evet, kalp yetmezliğine karşı dünyada en etkili bitki alıç.
Telefonumuz mu var arkadaşlar?
Alıç. Şimdi
Hocam bir telefonumuz varmış. Alo.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, buyurun.
Ha, ben bir şey soracaktım. Ee, kolay gelsin orada herkese.
Sağ olun.
Ee, bu basur için hametap var. Hametap iyi midir hocam?
Basur için Hametap.
Hametap, Hametap.
Hametap.
Hematap, hematap bu beyefendi bilirdir.
şimdi bu hemoroide karşı, basura karşı dünyada en etkili bitki çoban çantası otu.
Evet. Evet.
Çoban çantası
Evet.
Çoban çantası otu.
otu.
Hamamelis. O hametam içerisinde hamamelis var, ondan dolayı adı öyle.
Evet.
Çoban çantası otu, e, hamamelis, civan perçeme otu, ayrı kök, beş altı çeşit bitkinin özel bir karışım var.
Evet.
İsterse dördüncü devre hemoroidi olsun, iksir, aloe vera jel, hemoroid çayı, damar çayı kullandığı zaman buyurun.
Hocam bir şey soracağım hocam.
Buyurun.
Hocam.
Dinliyorum.
Buyurun Ali Bey.
E, ben ben şaşırıyorum. Siz her defasında programınızı dinliyorum. Aloe vera jel diyorsunuz. Bu aloe vera jel şart mı?
Aloe vera jel şimdi şöyle. Her insanın
Yani aloe vera jel şart mı? Yani her defasında konuşmalarına dikkatimi çekti. Aloe vera jel diyor. Siz bu aloe vera jelden bir e, tanıtım için para mı alıyorsunuz?
kendi ürünüm aloe vera jel, başkasının değil.
Kendi ürünü.
Ama olmaz ki yani.
<laughs> Hayır hayır şöyle şöyle bak.
Olmaz ki. O zaman eczanelere gitmeyelim. Eczanelere gitmeyelim.
Bir, bir saniye bir saniye. Aloe vera jelle ilgili Amerika Birleşik Devletleri'nde klinik araştırması yapılmış. Bağırsaktaki mantarlara karşı etkili olduğu belgelenmiş. Elimizde kitap var. Kitapta bilgi belge var. İki, Alman Sağlık Bakanlığı iki buçuk milyon insan üzerinde araştırma ve soruşturma yapmış. Etkisi ispat edilmiştir. Üç, e, Tayland'ın Bangkok yani baş şehrinde diyabet hastaları üzerinde denenmiş, şekere karşı etkili olduğu ispatlanmış. Dört, Mısır'da akne, sivilce, eksema gibi hastalıkları olan insanlar üzerinde denenmiş. Aloe vera ile ilgili klinik araştırmalar burada benim kitapta çok ayrıntılı. Dünyada bir bitki üzerine iki buçuk milyon kişi üzerinde yapılan araştırma ilk defa aloe vera jelle yapılmıştır.
Hı hı.
Bu nedenle aloe vera jel bütün aloe vera bütün bitkilerin şahıdır. Bütün bitkilerin.
Şimdi bu burada zaten hocamın söylediği, sayın dinleyicim bakın, alternatif tıp dedi hocamız burada. Size illaki bunu bildirmek zorunda, bu bilgiyi vermek zorunda. Çünkü bilgi paylaşılmadığı sürece hiçbir işe yaramaz. Hocamız bu bilgileri biliyorsa bizlerle paylaşmak zorunda ve siz de bunu illaki alıp kullanacaksınız diye bu kural yok. Elbette doktora da gideceksiniz, eczaneye de gideceksiniz. Gerekiyorsa ameliyat da olacak.